Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 186. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Analitik düzlemde A eksi 4,14, B 21,14 ve C 12,2 noktaları veriliyor. Buna göre ABC açısının açıortay doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır diye soruyor. Önce verilen noktaları koordinat düzleminde göstermeye çalışalım şu şekilde. Burası y ekseni, şurası x ekseni olmuş olsun. Daha sonra verilen noktalara bakarsanız A noktası eksi 4'e 14. O da ikinci bölgede olan bir nokta. Eksi 4 burada olmuş olsun. 14 de yaklaşık olarak şuraya denk gelmiş olsun. Onu da şu şekilde gösterirsem. Şurası gördüğünüz gibi A noktası olmuş olsun. Daha sonra B noktası 21, 14 olduğuna göre bu da birinci bölgede olan bir nokta. 21, 14 dediğine göre o da yaklaşık olarak şu hizaya gelmiş olsun. Şurası 21, burası 14, burası da gördüğünüz gibi B noktası. C noktası da 12'ye 2, o da birinci bölgede olan bir nokta. 12 yaklaşık olarak şurada, 2 de şu kısımda olmuş olsun. Gördüğünüz gibi burası da C noktası 12,2 olmuş oldu. Buradan sonra ABC üçgenini çiziyorum şu şekilde. ABC açısının zaten bize açıortay doğrusunu soruyor. Bir ABC üçgeni çizdim ben burada. Daha sonra ABC açısının açıortayını çiziyorum. Yani tam ortadan bölecek şekilde şöyle bir doğru çiziyorum burada. Şurası açıortay doğrusu olmuş olsun. Bu x eksenini kestiği noktaya da örneğin D noktası dersek bizden D noktasının apsisini soruyor. Şimdi bir kere bu çizimi yaptıktan sonra sayılara dikkat ederek kenarları bulmaya çalışalım. Mesela ben burada bir tane dik indirirsem gördüğünüz gibi bu aradaki mesafe 9 birim olduğu için şurası da 9 birim. Daha sonra şu nokta 2 olduğu için şurası 2 birim. Burası toplamda 14 olduğu için şu geriye kalan kısma da 12 birim kalmış oluyor. Dolayısıyla şuradaki üçgen 9, 12, 15 üçgeni olmuş oldu. Şimdi buradan sonra devam edersek olaya. Örneğin ben buradan yine bir dikme indirirsem bu şekilde. Buradaki mesafe gördüğünüz gibi zaten 2 birimdi. Şu geriye kalan kısım zaten 12 birimdi. Tekrar yazıyorum buraya 12 birim. Daha sonra burası 4, burası da 12 birim olduğuna göre toplamda şu mesafe 16 birim. Şu mesafe toplamda 16. Bu üçgende gördüğünüz gibi 12, 16, 20 üçgeni olmuş oldu. Buradan tamamı da 21'den eksi 4 olan mesafede 25 birim olduğundan şuradaki mesafede yani A ile B arasındaki bu hizadaki yatay uzunlukta gördüğünüz gibi 25 birim oldu. Buradaki üçgen de zaten 15, 20, 25 üçgeni yani 3, 4, 5 üçgenin katı geldi. Yani burası bir dik üçgen oldu. Hatta gördüğünüz gibi bu üçgen, bu üçgen ve bu üçgen birbiriyle benzer ve 3, 4, 5 üçgenin katı olduğunu burada görmüş olduk. Şimdi buradan sonra açıortaya ulaşmaya çalışacağız. O yüzden ben burada şöyle yaparsam buraya alfa dersem burası alfa. Z kuralına göre orası alfa ise gördüğünüz gibi şurası da alfa olduğuna göre bize sorulan bu BD doğrusuydu. BD doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisiydi. Dolayısıyla ben bu doğrunun denklemini yazarak da bulabilirim bunu.
Burada tanjant alfayı şuradaki üçgen yardımıyla bulmaya çalışırsak, bakın burada açıortay olduğuna göre üçgende açıortay, iç açıortay varsa kolların oranı tabanlarla orantılıdır. Yani burada 15'e 25, 3 bölü 5 oranı var. O zaman 15'e karşılık ben şuraya örneğin 3K dersem 25'e karşılık gördüğünüz gibi şu kısım 5K olmuş oluyor. O zaman burada bu üçgeni tekrar yan tarafa çizersem şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu 3, 4, 5 üçgeninin katı olduğunu zaten söylemiştik. Şurası A noktası, burası B noktası, burası da C noktasıydı. Şu açıortay doğrusunu tekrar çiziyorum. Şurası da açıortaydı. Şimdi biz dedik ki şurası 3K. Burası da gördüğünüz gibi zaten 5K oluyor. Buradaki üçgen 3, 4, 5 üçgeninin katı olduğuna göre burası 3'ün katı, burası 4'ün katı, burası da 5'in katı olduğuna göre bu yan taraftaki üçgende de öyle olmalı. Dolayısıyla burada örneğin 3'e karşılık bakın burası 6K, 5'e karşılık burası 10K. Bu da sağlamış oluyor zaten. Bu üçgende toplamda 3, 4, 5 üçgenin 2 katı yani 6, 8, 10 üçgenini sağlamış oluyor. Biz buraya alfa demiştik. Dolayısıyla tanjant alfa burada zaten belli olmuş oldu. Karşı bölü komşudan 3 bölü 6'dan gördüğünüz gibi K'lar zaten sadeleştiği için tanjant alfa değeri 1 bölü 2 gelmiş oluyor. Tanjant alfa değerini bulduktan sonra eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denkleminden BD doğrusunun denklemini yazıp y yerine 0 yazıp x'i buradan bulabiliriz. Ama ben burada şunu kullanacağım. Benzerlik kullanacağım. O da şöyle. Şuradaki üçgenle gördüğünüz gibi buradaki üçgen zaten birbiriyle benzerdir. Şu aradaki yataydaki mesafeyi bilmiyoruz. Bakın şu aradaki yataydaki mesafeye örneğin ben burada A dersem daha sonra şuradaki tanjant alfa değerini de zaten biliyoruz. 1 bölü 2. Tanjant alfanın 1 bölü 2 olması için karşı bölü komşudan gördüğünüz gibi şu mesafe toplamda zaten 14 birimdi. Burası 14 ise yatay uzunluk 28 olmalı. Yani A dediğimiz ifade 28 birim olmuş oldu. Buranın tamamı 28 olması için şurası toplamda 25 birimdi. Gördüğünüz gibi buraya da 3 birim kalıyor. Yani toplamda şurası 25 birimse geriye burada 3 birim kalmış oluyor. Şurası 3 birim. Burası da zaten soruya göre 4 birimdi. Toplam burası 7 birim olduğu için D noktası ikinci bölgede x eksenini kestiği bir nokta olduğu için D noktasının koordinatları eksi 7'ye 0 olmuş oldu. Apsis sorduğu için cevap eksi 7 olarak gelmiş olur. Dediğimiz gibi burada biz BD doğrusunun denklemini de yazabilirdik. Eğim ve bir noktası bilinen doğrunun denkleminden B noktasının koordinatları belli olduğu için B noktasından geçen eğim 1 bölü 2 olan doğrunun denklemini yazıp y yerine 0 yazıp oradan da apsisi elde edebilirdik. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.